Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karanlık anketi başlatmak mı adlı bir oyun oynayacağız Roblox'ta. Şöyle bir görüntümüz var. Ee, açıklamasını hemen okuyalım. Pixel Dog tarafından Start Survey tarafından esinlenildi. Tamuzluk için kulaklıklarla oynanması önerilir. Bu anketin birden fazla sonu var. Bilgisayarda oturuyordun. İnsanların yasak oyunları ve bazı kullanıcıların sistemlerinde kendi başlarına görünmesi gereken gizemli yazılımların yazılımları taşı... Bir dakika, baştan alalım. Hiç ciddi olmadı. Bu anketin birden fazla sonu var. Bilgisayarda oturuyordun. İnsanların yasak oyunları ve bazı kullanıcıların sistemlerinde kendi başlarına görünmesi gereken gizemli yazılımları tartıştığı forumlarda geziyordun. Sıkıcı yayınların arasında tuhaf bir bağlantıya rastladın. Başlık yok, açıklama yok. Tıkladıktan sonra Start Dark Survey'in kurulumunun başladığını gördünüz. Kendini test etmeye karar verdin ve bu anketin karanlığına adım attın. Bunu başaracak mısın? Anketin etkisinin dinamik olarak yoğunlaştırır. Her adımda sorular daha agresif hale gelir ve sonuçlar daha önemli hale gelir. Evet, burada P C kontrolleri var. Okey, okey, okey. Hazırsanız başlıyoruz. Sadece iki fotoğraf var. Şurada gördüğünüz şu ve bu. Başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Bakalım inşallah güzel bir oyundur. İlk defa giriyoruz. Dın dın. Loading. Bunun sesi çok mu kısık? Sesi yükseltemiyoruz mu? Oyunun sesi. Collecting player. Info, information. Oyuncu bilgileri yükleniyor gibi bir şey dedi. Devam et. Atmosfer başlatılıyor. Arkada niye böyle müzik geliyor? Yüklendi. Tam bunlar her şeyi söylemene gerek yok. Aç şu oyunu. En iyi deneyim için kulaklıkla oynayın. Bir dakika, kulaklığımı takacağım o zaman. Lütfen bekler misiniz? Kulaklığımı takacağım. Evet. Neredeyiz? Oo, bir odadayız. <laughs> Bir odadayız. Camı açabiliyoruz mu? Bir dakika şimdi. Etkileşim yap. Niye etkileşim yap çıkıyor her seferinde? Çıkmasın kardeşim. Ne kadar... Of, dolap var. Odada dolap olmasın. Bakayım şey. <gasps> İçine de girebiliyoruz ya. Çok tehlikeli bir şey. Saklanmalı bir şey olmaz inşallah. Neyse, biz anket yapacak. Bilgisayarın başına mı oturacağız şimdi? Bir dakika. Olayı az da inceleyelim. Buradan çıkabilir. Allah kahretmesin. Kapıyı kapat. Şu kapıyı kapat. Tamam, çıkmıyoruz odadan. Kardeşim otur şuraya, anketi yap. Do you wanna to start a survey? Evet. O lan ismimi yazdı. Bu yüzden oyuncu bilgilerini ekliyormuş. Merhaba E Y T B R Alex. The rules of... Dur lan. Ee, Do şey dürüst cevaplar ver dedi. Diğerini okuyamadım. Did you hear a car pass by? Pass ne? Car şey kornası duydun mu diyor. Evet, duydum. Evimi mi bulacak lan? Did you see who was driving? Kimin kullandığını gördün mü? Hayır. Çıkıp bak. Ay sen misin? Did you close the curtains? Perdeleri kapattın mı? Evet kapattım abi. Kapattım, neden soruyorsun? Niye ayrıca Türkçesi yok bunun? Do you see a shadow moving outside? Dışarıda bir gölge gördün mü? Kesin bir şeyler olacak. Aç şunu. O neydi? Of of of, cam açık mı bizim? Hiçbir şey görmüyorum bu arada. Hmm. Shadow moving. E, hareket eden bir gölge gördüm mü dışarıda diyor. No, görmedim. Siz gördünüz mü yani? Did you hear a, a scratch on the window? Cart ne bir dakika. O ne demek? Bir dakika bakıyorum hemen. S C R A. İngilizcem aslında iyidir ama bunu bilmiyorum. Hemen bakacağım, bir saniye verirseniz. Ne demekmiş arkadaşlar biliyor musunuz? Çizilme camda bir çizik mi duy, duy Bir dakika, çizik sesi duyuyor musun dedi. Dinleyeyim. Duymadım. Hayır. Çizik sesi mi yapacaksın? Ne oldu? Are you ready to... Devam etmeye hazır mısın? Evet. Ay bu niye olmuyor? Ha. Do you like cats? Kedilere hayır sevmem diyeceğim. Çünkü kedi falan gönderirse buraya altımıza ederiz. Evet köpekleri severim. Çünkü köpeğim var. Kedileri de severim aslında. Do you have vivid dreams that all you vivid uh, bir dakika. Canlı rüyaların var mı? İyi hatırlıyor musun? Gibi şeyleri. Yani canlı derken gerçekleşen mi? Vardır herhalde. Evet diyeceğim. Do you often read fiction? Ee, ne, sık sık kurgu okur musunuz diyormuş. Sık sık kurgu okur muyum? Okurum ya. Ben kitaptan bahsediyorsam okurum yani. Window yok desem olur mu? Var abi var. Agresifleşecek dediniz, soruları daha garipleşiyor asıl. Something outside in, e, e, şey görüyorum. Diyor ki e, Pencereden dışarıda bir şey görüyor musunuz? Evet, araba görüyorum. Niye kontrol etme ihtiyacı hissediyorum? Did you leave a sandwich on the table? Sandviç. Masadaki sandviçi aldım mı diyor. Yok. Burada niye bir tane domuz var? Para mı var içinde? Aa, hayır. Did you leave a sandwich on the table? Bir dakika. Bunun anlamına bir bakayım. Bakayım. Masaya sandviç mi bıraktım? Hayır, hangi masaya sandviç bırakmışım? Yok öyle bir şey. Masa yok ki burada. Dışarı çıkmak istemiyorum. Ben hayır diyeyim, geçeyim bunu. Do you demişim zaten. Do you like to sleep? Uyumayı sever misin? Hayır, sevmem. Is your... Evet, kapalı. Kapın kapalı mı diyor. Peki niye hızlı hareket etmeye başladı? Is the wardrobe door closed? Evet, kapalı. Neden öyle diyorsun ya? Allah'ım, kesin jumpscare yiyeceğim. Did you hear a sound from inside? İçinden bir şey duyuyor musun diyor. Neyin içinden ama, bir dakika. İçeriden bir çarpma sesi e, duydunuz mu? Hayır, duymadım. Duymuş da olabilirim. Is your phone nearby? E, telefon yanında mı? Bakayım, burada var mı telefon? Şurada bir telefon var. Kesin beni arayacak bu arada da. Yanımda, evet. Geliyorum, oturuyorum. Ödüm kopmaya başladı. Evet, yanımda. Peki niye sorular İngilizce'de evet hayır cevabı şey? Did you see the screen light up? Aa, lan! Bundan mı bahsediyorsun? Anlamadım. Öf, sen bunu bilerek mi düşündün kankacığım? Yapma, bağış yapmayacağım size ya. Ne diyormuş? Bir dakika. Ekranın aydınlandığını gördün mü? Hangi ekranın? Ben hiçbir şey... Bu ekranın mı? Sanki evet, biraz daha aydınlandı gibi. Are you sitting comfortable? Rahat oturuyor musun? Yani tahta sandalyede oturuyorum ama benden bahsediyorsun, evet. Ben şu an tahta sandalyede oturmuyorum yani. Evet, good. İyi. Is your chair... Ne? Sandalyen ım, gıcırdıyor mu? Bundan bahsediyor herhalde. Hayır, gıcırdamıyor ya. Niye kapı açacakmış gibi hissediyorum. Do you like silence in the house? Evde sessizlik sever misin? Sevmem. Niye sessizlik olsun, ödüm kopar. Did you turn off the light before playing? Oynamadan önce ışıkları kapattın mı?
I think you should turn off the light in this world too. Ne? Bu arada kapalı değil ışıklar, ben kapattım dedim. Allah kahretmesin ya. Keşke doğruyu söyleseydim. Kap sana yardımcı olayım, ben kapatayım dedi. Is the room completely dark? Yes. Sağ olsun. Is it quiet outside? Bakayım bir dinleyeyim. Dışarı sessiz mi dedi? Hayır mı desem? Hayır. There is something about those sounds, isn't there? Allah kahretmesin, ne yapıyorsun? Do you believe uh, that reading uh, force and... Bir dakika, ne dediğini anlamadım. Bir dakika çevireceğim. Fosters falan diyor, anlamıyorum. Okumanın empatiyi geliştirdiğine inanıyor musun? Evet. Yoksa hüzünlü bir hikaye mi sunacak, sunacaksın? You know how often you read your uh, reading probably helps you understand. Ne? Yardımla falan bahsediyor. Did you hear a creak from the door? Ay kapıdan bir şey duydun mu falan diyor ya. Allah! Niye çıktım? Otur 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 otur. Telefondan çeviri yapacaktım sadece. Bir dakika. Hayır veya evet demeden önce bir bakayım ne olduğuna. Çatıdan bir gıcırtı duydunuz mu? Ha, doğru diye anladım. Roofmuş o. Çatıdan bir gıcırtı duydunuz mu? Evet. Hayır. Duymadım yani. Dürüst olacağım. Yoksa are you from uh, uh, United States? Ne? Amerika Birleşik Devletleri'nden misiniz? Ha, hayır ya, ben öyle bir yer Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamıyorum da sen benim konumumu mu bulacaksın abi? You are lying. Yalan söylüyorsun. <laughs> Yalan söylemiyorum. E, Are afraid of Yalan söylemeden korkuyor musun? Evet dersem yanıma hayalet gönderebilir. Hayır dersem de ya tekrar yanıma hayalet gönderebilir. Allah kahretsin, köpek sesi geliyor ya. Size demiştim. Wow, looks like your favorite dog has found you. Favori e, sevdiğin köpek seni buldu. Did you see the curtain move? Perdenin hareket ettiğini görüyor musun diyor. Ama sondaki kelime ne bilmiyorum. Belki çok anlam değişir. Bakayım neymiş. Perdenin hafifçe hareket ettiğini gördün mü? Bakayım. No, görmedim. Look at the curtain. Bakıyorum zaten. It's moving now. Hareket etmiyor bu kanka. Something is there. Go and check it out. Ne oluyor be? Işıklar yandı. Sana inan... Sana inandım, inandım. Ya. Check it diyor.
It looks like no one's there. Probably... Ne? Anlamıyorum. Ee, kimse orada yok gibi görünüyor dedi. Does with the stack with the laptop seem familiar like from there? Dream. Niye ben yanlış okuyorum ya? Dream o ya. Bir dakika durun. Ee, dizüstü bilgisayarın bulunduğu bu masa size tanıdık geliyor mu? Sanki bir rüyadan fırlamış gibi. Şu an lan bu benim bilgisayarım. Ve kitaplarım da var. Hemen yanında kitaplığım var ve kitaplarım var. Çok tanıdık geliyor aslında. Benim de bilgisayarım var. Fişim de burada bir yerden mi aşağıda duruyor? Evet, buradamış gibi. Çünkü ben de aynı böyle duruyorum. Canlı rüyalar ve e, familiar desk you have. Allah. Uyan mı? Uyan yazıyor. Ne oluyor? Are you still here? Burada mısın? Hala burada mısın diyor. Do you see eyes in the dark? Karanlıkta gözler görüyor musun dedi. Evet diyeceğim. Şu gö- şunun gözlerini görüyorum. Ay şimdi are you afraid of what's ahead? Kapılardan korkar mısın gibi bir şey diyor herhalde. İleride sizi bekleyen şeylerden korkuyor musunuz? Hayır lan korkmuyorum. <laughs> Do you think it is just a game? Hayır düşünmüyorum. Sadece bir oyun değil. Do you want uh, Ismon to help you? Sana İsmon kim ya? İsmon sana yardım etsin mi? İsmon'un yardım etmesini ister misin diyor. Um, no. İstemiyorum. İsmon kim ya? İsmon. Bu senin seçiminde. Ne? Did you hear four steps outside? Evet duyuyorum. Kapının dışından gelen sesleri, ayak seslerini duyuyor musun diyor. Duyuyorum. Değer git. Allah, don't open the door ne? Kapıyı açma diyor. Sesler yükseliyor dedi. Açmıyorum zaten kardeşim, şaka mısın? Ne yapayım? Kapıyı açsam mı? Ne yapacağım ya? Açayım mı? Açtım. Anybody is not here. Ne?
Ha? Ee, are the four steps getting closer? Ayak sesi yaklaştı mı diyor. Ee, ayak sesleri yaklaştı mı? Evet. Benim köpeğim niye havlamaya başladı? Want to meet me? Benimle tanışmak ister misin? Evet, seninle tanışmak. Open the wardrobe. Ay, ay pardon, özür dilerim de wardrobe aç diyor bana. E, bir dakika dur, ben gidecektim zaten. Niye kapkaranlık oldu her yer? Open the wardrobe diyor. Ben zaten gideceğim, bir dakika. Kapkaranlık oluyor burası, neden? Açmayacağım open the wardrobe falan. Bakın gitmeye çalışıyorum. Kapkaranlık oluyor ve tekrar beni buraya döndürüyor. Açmayacağım wardrobe'u falan. Açamıyorum, açamıyorum, anlamıyorum. Kanka açamıyorum. Wardrobe'u açamıyorum ya. Bakın. Allah. Ay bu ne be? Oh hi. Bu kim be? Eat sushi bir iki üç dört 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 bir şey bir şey bir şey so diyor. Sierra sonra gö- Hı. Hope you didn't forget to say goodbye. Umarım görüşürüz demeyi unutmamışsındır. Con- Congratulations. <laughs> Ne? Tebrikler. Standart Dark anketini tamamladınız. Cesaretiniz etkileyici. Ee, bir dakika. Karanlığa baktığınız ve cevap vermekte korkmadığınız teşekkür ederim. See you in the... Ee, bir sonraki karanlıkta görüşmek üzere Y T B R Alex. E, oyun bitti mi? Hadi kapıyı açak. Haydi görüşürüz. Kapkaranlık ve ben şu an yürüyorum. Bilinmeyene adım attınız. Ne var bunda? Kapının ötesindeki dünya seslendi ve sen yanıt verdin. E. E. Hala yürüyorum. Oyun bitti yazısı gelmeyecek mi? Ya ekran bir şey mi oluyor? Ben de mi yansıyor bir şey? Sarı bir şey mi var yerde? Bir dakika, ben şu an tuşa bıraktım ve hala yürüme sesi geliyor. Oyunumu bozmuş olabilir miyim? Bakın ekran hareket ediyor. Görüyor musunuz? Sarı nokta. Oyun bitti mi? Yürüyemiyorum, hiçbir şey yapamıyorum şu an. Zıplamaya çalışıyorum. Hareket de etmiyor. Şurası sarı bir nokta var Sadece görüyorsunuzdur bence. Arkama dönüyorum, bakıyorum. Allah. Önümü de şaşırdım.